Şimdi o zaman 7. sınıfta metin türleri ve söz sanatlarını ne göreceksin? Gel birlikte bakalım. Birincisi söz sanatları son derece keko bir konu. Yani çok basit bir konu. Keko dedim sen anla diye. Normalde biz basit kelimesini.
Ben keko muyum hocam?
Hayır hayır, yani keko derken hani lezzetli kekler vardı ya, meyveli kek vardır, kakaolu vardır, fındıklı vardır. Onun gibi yani çok lezzetli. Kişileştirme, benzetme, konuşturma, karşıtlık yani tezat, bir de abartma var. Bunlar senin hayatta yaptığın şeyler. Mesela benzetmek nedir Tonguç'um?
Arkadaşlarımızı okul çıkışında böyle patagüme benzetiriz hocam arkadaşlarımızı.
Evladım bak şu anda bir sanat yaptın, söz sanatı yaptın, mecaz anlamda kullandın ama o benzetme o benzetme.
Abarttım hocam.
Biraz abarttın gerçekten, espri yaptın aslında. Benzetmeden kastımız güçlü olan varlıkları zayıf olan varlıklara benzetmek. Zayıf olan varlıkları güçlü olan varlıklara benzetmek diyebiliriz. Kişileştirme insan olmayan varlıkları, yanlış anlama sakın.
Efendim hocam?
Hayır, senden bahsetmiyorum. İnsan olmayan varlıklara insana özgü özellikler vermek. Konuşturma insan olmayan varlıkların konuşması mesela. Biraz konuşabilir misin, sohbet edebilir misin?
Hocam nasılsınız? Özellikle geçen hafta çok yoruldum hocam. Yani ne yapacağım?
Güzel, güzel. Mesela şu anda insan taklidi yaptım, bu kişileştirmeye girmiyor. Çünkü bu normalde sen zaten bir insansın, konuşabiliyorsun. Neyse bu kadar espri yapmayalım. Abartmayı zaten biliyoruz. Metin türleri de son derece kolay. Sınavlarda, okul yazılarını hocalarımız bunları sorarken zor soralım da çocuklar biraz sıkıntı yaşasın demiyor. O yüzden bunları da rahat bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi önce metin türleriyle başlamak istiyorum. Deneme herhangi bir yazarın herhangi bir konuda rahat rahat denediği, yazdığı şeyler. Mesela sen okulda bazen kompozisyon sınavlarında bir şeyler sallıyorsun ya zihninden. Yazıyorsun ya, onlar da bir deneme esasında. Her yerde, her konuda yazılabilir. Kendi kendine konuşma var. Burada anahtar sözcüklerden bir tanesi de bence. Yani böyle içerisi çok rahat bence diye ifadeler kullanabiliyoruz Tonguç'um. Makale ise gazete, dergi, internet yazısı ciddi, bilimsel ve ispat amacı var. Yani anlatılanları kanıtlamak zorundasın. Dolayısıyla makalede sen bence dersen patlarsın. Bence asla ve asla diyemiyoruz. O zaman bencenin üzerine sizce de diyemezsin.
Sizce hocam?
Olduğu düşünülüyor, olduğu ispatlanmak üzeredir gibi böyle ifadeleri kıvırman gerekiyor. Kesinlikle kendi düşüncelerini çok önemli bir şeymişsin gibi anlatamıyorsun. Burada ise rahat rahat sağlayabilirsin. Fıkra ise gazetelerdeki köşe yazısı. Bu da öznel, kişisel düşünceleri anlatabiliyorsun. İspata gerek yok. Buradaki anahtar kelimemiz de güncel olması sonucu. Yani işte siyasi konular, spor, magazin, buna benzer güncel konularda gazetelerde yazarların yazdığı köşe yazısı. Otobiyografi kişinin kendi pişirip kendi yemesi. Yani 1961 yılında şurada doğdum, işte şu okula gittim, bu okulu bitirdim gibi ifadeler otobiyografi oluyor. Kendin pişir kendin ye. Yani hani öz çekim gibi yani. Biyografi, selfie demiyoruz, öz çekim diyoruz.
Selfie.
Biyografi ise birinin hayatının anlatıldığı yazı. Anlatım bu sefer üçüncü kişi ağzından. Burada ise birinci kişi ağzından, yani ben yaptım diyorsun. Ağzındandır diyorum buraya Tonguç evladım benim. Burada ise 1961 yılında doğdu. Bu okulları bitirdi, bu okullara gitti diyoruz. Masal ise senin mutlaka anlatmak zorundayım Tonguç'um.
Bana masal anlatmayın hocam lütfen.
Çünkü bu konuyu öğrenmen için masalı da bilmen lazım. Burada olağanüstü olaylar var.
Tekerlemeyle başlıyor. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler, develeken, tereler, böyle garip garip tekerlemeler var. Söyleyemedim ya.
Cüceleri çok seviyorum hocam.
Cüceler çok tatlı. Ben de çok seviyorum cüceleri. Dev, cüce.
Bir berber bir berbere gel beraber bire berber hep beraber Berberistan'da bir berber dükkanı açalım demiş.
Harika. Bu tekerleme. Gerçekten tebrik ediyorum. Dilin çok güzel dönüyor. İşte bu tarz şeylerle, bu tabii masallarda bu olmuyor. Masallarda develer berberken, pireler tellal iken diye böyle garip bir giriş oluyor. En sonunda da böyle bir ders verme amacı var. Yani masalları dinledikten sonra sen ha iyi olmam lazım.
İyiler hep kazanıyor.
Evet, iyiler kazanıyor, kötüler rezil oluyor gidiyor. Gelelim anıya. Anı ise geçmişte yaşanmış, unutulmayan olaylardan kesitler sunuyor. Bu da yine öznel. Fakat anıyı anlatırken tabii ki biraz...
Anı yaşayın hocam, siz bırakın bu işleri.
Ne diyorsun Tonguç'um? Anının diğer adını sana söyleyelim, hatıra. Belki hocan bunu da ifade etmeni isteyebilir. Roman ise daha uzun, detaylı, yaşanmış ya da yaşanabilir olayların anlatıldığı eserler. Yer, zaman belli ve romanlar daha böyle okunası güzel olan eserler. Çünkü sonunda iyilerin kesin kazanacağı diye bir şey yok. Yaşanabilir, gerçekçi yani.
Dı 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 dıt. Dı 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 dıt.
Evet, destan aynen. Mehter Marşı fonu vermen çok güzel oldu.
Dı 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 dı.
Destan milletleri derinden etkileyen olayların... Bak destanlar anahtar kelime ne biliyorsun Tonguç? Ulusal olaylar anlatıyor. Yani aynen.
Türküz Cumhuriyet'in.
O tabii... Evet, o bir tabii ki 10. Yıl Marşı'nın içerisindeki bir ifadeyi söylüyorsun. Destanlarda böyle sesin gerçekten yani gerçekten sessizken çok sessizsin, çok güzel böyle.
Sesim çok güzel hocam.
Yani sesin hiç gelmediği zaman sesine bayılıyorum. O kadar güzel geliyor ki kulağa.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Dolayısıyla destanlarda olağanüstü ulusal kahramanlıklar anlatıyor. Eleştiri bir edebi eserin veya bir sanat...
Bir öğretmenin öğrenciye yönelttiğidir.
Evet, yok o eleştiri değil. O eleştiriyle bu eleştiri karıştırmamamız lazım. Tabii.
Yerin dibine batırmadır o.
Hayır bak, eleştiri olumlu ya da olumsuz olabilir. Ben seni bazen olumlu eleştirebilirim, bazen olumsuz eleştirebilirim. Bunlar tamam, günlük hayatımızda yaşanan şeyler. Fakat buradaki eleştiri bir sanat eserinin, bir kitabın, bir edebi eserin eleştirilmesi lazım. Gezi yazısına baktığımızda adı üzerinde. Gezi yazısı nedir? Gezi yazısı, gezi yazısıdır. Gezmişsin, görmüşsün, oralarda yolculuk yapmışsın, otobüs, tren, bunları anlatıyorsun. Fable ise burada şuna dikkat edelim. Fable'ın tanımını arkadaşlarımız yanlış yazmışlar. Şöyle otobiyografiyle karıştırmışlar. Fable kahramanları
Hocam herkes hata yapar.
işte
Sizi de hatalarınızı seviyoruz.
aynen hata yapmışız. Kahramanları hayvanlar, yok hayvanlar derken böyle kedi, köpek, tilki, karga hayvanlar olan ders verme amacıyla yazılan, amacıyla.
Efendim hocam. Bir şeyde ders vermesi olmaz yani hocam ya.
Aynen. Bak masallarda, fable'larda hep ders verme amacı var Tonguç'um.
Gerçekten.
Kahramanlar hayvanlar olan ders verme amacıyla yazılan kısa hikayeciklerdir.
Mesela söyler misiniz bir tane hocam?
Mesela bir gün karga ile tilki karşılaşıyorlar, tamam mı? Karganın ağzında peynir var, tamam mı?
Kok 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 kok.
Evet, karga böyle şeyde duruyor, dalda duruyor. Tilki diyor ki ya diyor senin sesin ne kadar güzel diyor sevgili karga diyor. Sen ne kadar güzel bir sesin var diyor.
Kok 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 kok
Halbuki normalde karganın sesi kötü. Aynen senin sesine benziyor. Daha doğrusu sen karga taklidi yapıyorsun. Sonra karga da bu tilkiye inanıyor. Aa benim sesim gerçekten güzel mi diye düşünüp şarkı söylemeye başlıyor.
Kurnaz tilki seni.
Ağızdaki peynir düşüyor. Tilki de peyniri kapıp gidiyor.
Aa.
Karga da diyor ki ya diyor ben bu tilkiye niye kandım ya? Benim sesim kötü olduğunu biliyordum.
Kurnaz tilki ya.
Niye şarkı söylemeye çalıştım? Bak ağızdaki peynir düştü.
O sırada hocam yoldan bir öküz geçiyormuş.
Evet.
Trene bakıyormuş.
Evet.
Tilkiyle öküz çarpışmış hocam.
Aa bak işte bak tilki de yaptığı kötülüğün cezasını öküze çarparak buluyor. Şimdi geldik söz sanatlarına. Söz sanatlarında birincisi aralarında ortak özellik bulunan iki kavramdan zayıf olanı güçlü olana benzetiyorsun. Mesela babam aslan gibi güçlüdür derken evet baban aslana benzetiyorsun.
İnsan babasına hayvan der mi, ne kadar ayıp.
Hayır evladım, buradaki hayvan mesela kartal, şahin, aslan, işte ne bileyim bu tarz hayvanlara bazen benziyor. Ama böyle fil, işte ne bileyim sığır, hayır hayır yani ben hayvan isimlerini söylüyorum.
Efendim hocam.
Sığır, manda, öküz söylemiyorum. Aslında hayvana benzetmek de kötü bir şey değil. Çünkü hayvan çok güzel bir canlı ya. Düşünsene bir ineği düşün. Bize et, aynen et veriyor, süt veriyor, derisinden faydalanıyoruz.
Bayılıyorum hocam ineklere. İleride bir inekle evlenebilirim hocam neredeyse yani.
Çalışkanlık manası galiba diyorsun. Herhalde normal inek olamaz.
Aha, evet hocam.
Dolayısıyla aynı zamanda tezeğinden yani affedersin kakasından bile faydalanıyoruz. Bu kadar iyi bir hayvana kötü bir şeymiş gibi kullanmak bence güzel değil. Dolayısıyla hayvanlara benzetebiliriz sevdiğimiz insanları. Babam aslan gibi güçlüdür veya...
Hocam siz de gerçekten de orangutan gibisiniz. Teşekkür ederim.
Ne diyorsun Tonguç, saçma sapan konuş.
Hayır hocam benzetiyorum.
<laughs> Allah'ım yarabbim ne diyorsun sen? Gerçi orangutan da güzel bir hayvan ama ben orangutanın bir artısı yok ki niye beni böyle ezdin bir anda Tonguç'um? <laughs> Saçmalıyorsun ya gerçekten. Neyse ama sende gerçekten tam bir sığır tipi var <laughs> görüyorum yani.
Teşekkür ederim hocam.
Şaka şaka. Bunların hiçbirini bakın arkadaşlar siz de yanlış anlamayın. Burada orangutanı ya da sığırı aşağılamak için söylemiyoruz. Yoksa sığır çok güzel bir hayvan. Hatta neyse. Şimdi insana <laughs> işileştirme dedim yalnız. K niye düştü o da anlamadım. Ünsüz düşmesi yaşandı. Kişileştirme ise insana ait özelliklerin insan dışı varlıklara aktarılması. Mesela burada bir kalem var. Kalem bugün çok üzgündü. İşte mor kalem kırmızı kaleme dedi ki bu da sana kapak olsun falan.
Kafayı yedik hocam biz de yani.
Yani aynı böyle saçma sapan şeyler. Genellikle kişileştirme bir söz sanatı olaraktan eserlere bir renk katıyor. Böyle hayvan, fabullarda mesela kişileştirme var. Tepemize güneş bize gülümsüyordu. Güneş sana niye gülümsesin?
Psikolojik deli.
Deli yani. Güneşi gülümseterekten insana benzetiyor. Abartmaya baktığımızda ise bir özelliğin olduğundan çok fazla veya çok az gösterilmesi. Balonları taşımaktan kollarım koptu. Balon çok ağır bir şey değil ki, çok hafif bir şey. Onları taşımaktan nasıl kolun kopabilir ki? Burada abartmış.
Kolları koptu mu gerçekten de hocam?
Kolları zaten kopmuyor yani. Kollarım acıdı demek istiyor veyahut da işte ne bileyim biraz yoruldum demek istiyor. Konuşturma ise insan dışındaki varlıkların, kedi olabilir, kalem olabilir, hayvan, aynen konuşturması.
Miau.
Fakat şöyle kedinin miyav demesi konuşturmaya girmiyor. Çünkü kedi zaten miyav diyor. Ama kedi merhaba, selamünaleyküm, nasılsınız abi dese o aleykümselam kedicik dese mesela bu o zaman konuşturmaya giriyor.
Selamünaleyküm Hamza abi.
Horoz insanlara seslendi. Kırmızı et yiyin. O daha sağlıklı. Bak burada horoz, ya horozlar da uyanık tabii.
Vay uyanık vay.
Burada resmen konuşturma olmuş oldu. O zaman senin yapman gereken ödüllü sorumuzu cevaplamak. Hadi bakalım.